Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni kalktım. Bir saat falan oldu. Kapımın zili çaldı. Ay uyandım. Adaklı kurban adamışlardı, kurban getirmişler. Onu kedilere koydum da. Yesin. Burada oynuyorlar. Arka bahçeyi süpürdüm. Arka bahçedeki bir çuval burayı sattım. Sonra bir çuval daha sattım. Artık toplamıyorum ama elime geçen yine alıyorum bir tek kişi. Ondan sonra Ayşe Hanım kedilere mama desteği göndermiş. Allah razı olsun Ayşe Yılmaz Hanım'a. Ve Necla abla da yeni gönderdi birkaç gün içinde. Onları aldım maması birazını. Allah razı olsun. Teşekkür ederim her ikisine de. Destek gönderen. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Yetişmiyor. Bağırsağım çok kötü. Makat sanki kemiğim, etimden etim kemiğimden ayrılmış gibi. Böyle batıyor resmen eğilip doğrulduğum zaman kemiklerim. Çok hırpalanmışım. Dün gece de bayağı yoruldum. Gece işi gündüz işi gibi değil. Tabii ki hastane yani boş. Ama temizliği, bütün katın temizliğini yaptım işte 3.30'a kadar. Ondan sonra biraz dinlendim. Hemşire hanım da Allah razı olsun. Bir <laughs> hemşire hanım da öbür hemşireler abla. Kendine iş bulup durma, otur artık falan diye azarladılar böyle. Durmadığımı biliyorlar ya. Ondan sonra işte biraz dinlendim. Tabii oturuyorum sandalyede. Ayaklarımı da uzattım ama batıyor kemiklerim bir şeye. Hemşire hanım diyor şey, abla sana bir şey olursa seni bak çocuğum yok diyorsun. Kim bakacak? İşte kim yanında olacak? Kendini bu kadar hırpalama diyor. Hep söylüyorlar. Hep kızıyorlar o konuda bana. Başka türlü kızmıyorlar. Hatta serviste konuşuyorum. Hemşire bana kızdı diye. Ne diye kızdı dedi diyorlar. Çok çalışıyorum diye kızıyor. Allah Allah, ilk defa çalışıyor diye kızan bir hemşire duyduk diyorlar. Çünkü hiç durmadığım için. Mamaları bir oraya koy. Veterinere yazı yazdım. Böyle böyle ağızlarındaki şey bulaşıcı demişti. Hani yavru kedilere dişi çıkmayanlara bulaşır demişti. Bunlara bulaşır mı? 4 kardeş kaldı. İkisinde yok. İkisinde var. Bakteri varsa normalde bulaşmazmış ama bakteri varsa bulaşabilir yazmış. Bir de kuduzu şeyini sordum. Boynumu yırttı da ya. Kedi saldırıyor böyle eve soktuğumuz için de başka kedilerle yan yana olmak istemeyebilir diye. O yüzden de saldırabilir dedi.
Zaten bana saldırmadı, kardeşlerini dövüyorum diye vurdu. Yani diğer kedileri, benimkileri. Ondan sonra ağzına bakteri varsa o şeyle birlikte o zaman bulaşıcı olabiliyormuş. Görmem gerekiyor yazmış. Bir onların da bir görmesi 2-3 milyara patlıyor. Yani ne yapayım ben? Sonrası da daha kötü oluyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Destekleriniz için tekrar Ayşe Yılmaz'a ve Necla ablaya çok teşekkür ediyorum. Haberim yok. Dün gece gördüm.